Aleykümselam.
Dur bakayım Emir, bir bakalım kanka bir.
Geliyor mu?
Ee, azıcık geliyormuş. Dur ben yaklaştırayım birazcık.
Şuraya yaklaştır.
Ee, bir daha selamun aleyküm.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Chat nasıl chat?
Biraz yaklaştır zaten. Biz duyuyoruz zaten.
Tam geliyormuş.
Oldu bugün.
Amına koyarım ha. Heh, buyurun.
Ee, şimdi ee, şöyle söyleyeyim Eray Bey. Benim bu ekipte dalga geçmediğim, ee, zorbalamadığım bir tane insan sayar mısınız?
Ee, düşünüyorum. Yok.
Senle dalga geçiyorum.
Evet.
Hobbit'le dalga geçiyorum.
Evet.
Sercan'ın şu an sevgilisi olduğu için eskiden bir olayı vardı. Onunla da dalga geçiyorduk.
Sevgilisi onunla dalga geçeyim mi?
Evet.
Bu ekipte herkese dalga geçiyorum. Rami sadece bok yedim, tırnak yiyor.
Hayatını eski hayatına dalga geçiyorum.
Ben bunlarla dalga geçtiğim için Rami sen de bunları yapmasaydın dostum.
Oy diyor ki Rami diyor bok yiyorsun diyor.
Ben ekipteki herkese dalga geçiyorum. Sevdiklerime karşı, arkadaşlarıma karşı ekstra uğraş sağlıyorum. Bunu Hobbit'im de bilir, Eray'ım da bilir, Sercan'ım da bilir.
Yok ben bilmiyorum.
yirmi dört saat uyumayıp kendi yayınımı yapıp arkadaşlarımın yayınlarına gittiğim
Sen bilmezsin işte amına kodum bilmezsin sen.
Ben bilmem ben ben
zamanlarım da oldu.
Sen ben bilirsin ya.
cahil adamım. Cahil adamım.
Ki bütün yayınları da eğlendirmek için şaklabanlık yaptım.
Ee, Niyazi Küçük diyor ki bence biraz alakasız gülücük dedi ba- e, Niyazi Küçük'e.
Verdiğin cevap alakasız.
Bir saniye Barış Bey döneceğim, buyurun.
Evet.
Ben bunu yayınlar için konuşuyorum, gerçek hayatta konuşuyorum.
Oy. Ee, Barış Bey buyurun. Bir saniye sessizlik.
Kapak yaptı.
Sessizlik.
Barış'ın dediği çok alakasız.
Bir dakika. Ha?
Rami beni gerçek hayatta bir kez gördü, o da mangal yaptık, konuşmadık bile.
Ee, illa görmem mi gerekiyor gerçek hayatta? Uy.
Sen görmen lazım salak. Gerçek hayatta
Abi yok, bazı şey abi ne dedim lan o siktir. Abi bazı şeyleri gördüm.
Barış bir dakika bir dakika. Ne anlatıyor kanka?
Kanka bir dakika bir dakika, Rami ne anlatıyor?
Ya kendim-
Ya Barış'ım o zaman e, iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ulan!
Çok teşekkür ederim.
Ulan şerefsiz milleti başa bak ulan ulan pezevenk seni. Ver lan şu telefonu.
Dede geldi.
Ver lan şu telefonu. Ortanda karşısına çakal.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ne anlatıyor?
<laughs> Salak amına koyayım ya. Yani sen diyorsun ki Rami beni götümden siksin. Şöyle pardon.
Ne?
Barış beni götümden siksin.
Abi Barış'ın benim dedim konuyla alakasız Barış'ın anlattığı şey, anladın mı şu an?
Öyle- öyle mi? Anladım dostum.